Stucont'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Arduino I D E'nin kurulumunu gerçekleştireceğiz. Öncelikle yapmamız gereken şey Google'a Arduino yazmak. Ee, arduino nokta c c adresine giriş yapıyoruz. Çıkan ilk site. Böyle bir siteyle karşılaşacaksınız. İnceleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere e, burada satın alma ürünleri görebiliyorsunuz. E, öğrenime yapabiliyorsunuz. Forumlara bakabiliyorsunuz. E, biz software kısmına gireceğiz. Gördüğünüz üzere iki adet e, karşımıza ekran çıkacak. Access ve Download. E, biz Download kısmından burada Windows Zip ve Windows Installer diye iki seçeneğimiz var. Biz bunlardan zip olanı seçeceğiz. Zip olanı seçmemizin sebebi e, bütün driverları beraberinde yükleyecek olması. E, buradan sitede gelen sayfada bağış yapma şansınız var. İsterseniz bağış yapabilirsiniz. Just Download kısmından indirmemi gerçekleştiriyorum. İndirmeyi başlat. Evet arkadaşlar, indirmemizi zip olarak gerçekleştirdik. Dosyayı açıyoruz. Arduino bir nokta sekiz nokta üç. Ee, gördüğünüz üzere burada üç adet exe dosyası bulunuyor. Debug, Builder ve Arduino exe. Biz Arduino exe'yi çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi bilgisayarımız indirmemizi gerçekleştirdi. Erişime izin ver diyorum ve ekranım geliyor. Şu anda Arduino'm takılı değil. Bilgisayarıma Arduino'mu takıyorum. Eğer ki klon bir Arduino kullanıyorsanız bilgisayarınız e, Arduino'nuzu tanımlamayabilir. Eğer ki Arduino'nuz tanımlamazsa, eğer ki klon bir Arduino kullanıyorsanız bilgisayarınız Arduino'nuzu tanımlamayabilir. E, bunun için driver yüklemeniz gerekir. Arduino e, clone driver indir yazarsanız Google'a çıkan sitelerden driverları çok kolay bir şekilde elde edebilirsiniz. E, görmüş olduğunuz üzere Windows sürücüleri ve Mac sürücüleri e, çeşitli sitelerde yer almakta. E, tıkladığınızda indirmeyi başlatacaktır.
Aç dediğinizde exe dosyasını gösterecek. Ee, Exe'ye tıkladığınız zaman direkt aygıt sürücüsünden baktığınızda, onu da göstereyim sizlere. Aygıt sürücüsüne baktığınızda normalde, şey, aygıt yöneticisine baktığınızda normalde aygıtınız gözükmez. Ama eğer ki e, yüklemeyi yaparsanız, exe'yi yüklemeyi yaparsanız aygıtınız gözükecektir. E, şu anda benim aygıtım gözükmüyor. Com olarak gözükmesi gerekiyor. Görmüş olduğunuz üzere bağlantı noktalarında e, C O M port olarak tanımladı. E, şimdi C O M beş olarak tanımladı. Eğer ki tanımlamazsa sizler de dediğim işlemi yaparsanız e, sizin Arduino'nuzun da tanımı gerçekleşecektir. Bu şekilde. Şimdi sizlerle birazcık Arduino yazılımı hakkında konuşalım. E, dosya düzenle, taslak, araçlar, yardım. Basit bir arayüzüne sahip. Çok rahat bir kullanımı var. E, Arduino'nuzu aldığınızda öncelikle ayar yapmanız gerekecek. E, yaptığınız ayarı araçlar kısmına giriyorsunuz. Araçlar kısmından kart, karttan da Arduino'nuzun e, cinsini seçiyorsunuz. Eğer ki Arduino Nano veya Arduino Mega e, veya Arduino Mini kullanıyorsanız e, ona göre Arduino'nuzu seçmeniz gerekecek. Seçim otomatik yapıyor kendisi. Eğer ki e, kullanım sırasında Arduino'nuzu değiştirecek olursanız seçimi sizin yapmanız gerekiyor. E, porta girip daha sonrasında da port seçeceksiniz ve şu anda Arduino'nuz kullanıma hazır. Sizinle küçük bir de e, örnek yapalım. Dosyaya giriyoruz. Dosyadan örneklere, örneklerden Basics, Basics'ten Blink'e tıklıyoruz. Blink'ten sonra yine bir e, ekran geliyor önümüze. Ekranı görmüş olduğunuz gibi burada kaydet, aç, yeni, e, yükle ve kontrol et seçenekleri var. Biz yükleyi seçip bilgisayarımızı, bilgisayarımızdaki komutları Arduino'ya aktarıyoruz ve Arduino'nun işlem yapmasını bekliyoruz. Çalışma derleniyor. Evet, şu anda da ekranda görmüş olduğunuz gibi e, Arduino'muzda bir ledimiz yanıp sönüyor. Blink aynı zamanda göz kırpma hareketi olarak da bilinir. E, şu anda evet ekranda görüyorsunuz. Daha sonraki videolarımızda daha detaylı incelemeler yapacağız. Bizleri dinlediğiniz ve takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.